Bu videoda Google Drive'a link nasıl verilir ona bakacağız. Şimdi her şeyden önce bana göndereceğiniz rapor dört sayfadan oluşmalı. İçindekiler personel bütçe raporu, işten çıkış raporu bir ve iki. İçindekilerde ilk iki sorunun cevabı olmalı, matematik sorusunun, ve her sayfaya aktif bir link olmalı. Şuraya bastığınızda e, personel bütçe raporuna gidebilmelisiniz ya da şuraya bastığınızda işte işten çıkış raporuna gidebilmelisiniz. Perç-, e, grafiklere gelirsek arkadaşlar, bu grafikler orijinal grafikler değil, e, ekran görüntüsü. Şu an bakarsanız e, şu şekilde oynayabiliyor. E, orijinal grafikleri koymadık çünkü bunları Google Drive'e yüklediğimizde e, grafiklerin şekilleri bozuluyor. E, o yüzden ekran görüntüsünü koyduk. Bunu Paint'ten yapabilirsiniz. Şimdi link nasıl paylaşılır oraya gelelim. Ee, şu Gmail sayfasındasınız. Gmail sayfasında şurada noktalar var. Ee, burada Google noktalara tıklarsanız Google'un uygulamaları açılır. Drive, Gmail, Sheets falan. Ee, geldik e, Drive'a ve bizim Google Drive sayfamız açıldı. Şimdi buradan yeni bir dosya yükleyeceğiz. Yeniye geldik. Yeniden şurada dosya var, şurada klasör var. Biz yeni bir dosya yükleyeceğiz. Klasör yüklemeyeceğiz ve yeni bir dosyaya tıkladık. Daha sonra ilgili şey geldi, klasör geldi. Şuradan dosyaya tıklarsak yükleyeceğimiz dosyaya çift tıkladık ve yükleme başladı ve tamamlandı. Bu dosyayı isterseniz bir klasöre de alabilirsiniz ama şu an bu yalın halde. Geldik, şu içine girdik bu dosyanın. Dosyanın yüklenmesi biraz zaman alacak tabii ki. Yine bu dosya aynı şekilde yüklendi. Şu an bizi ilgilendiren kısım şu paylaş kısmı. Şu paylaş kısma kısmına geldik. Bu paylaş kısmını biraz tanıtayım. Şuradan Sakarya, şu an sadece sizin istediğiniz kişiler bu dosyayı görebilirler. Fakat farklı ihtimaller var. Buradan tıklarsanız o ilgili yere Sakarya Üniversitesi'ndeki kişiler görebilirler. Ya da linki olan herkes görebilir, sınır olmaz. Ya da şey sadece sizin belirleyeceğiniz kişiler görebilirler. Geldik sizin e, belirleyeceğiniz kişilere ve bunların da e, farklı ihtimalleri var. E, mesela e, tamam. E, şu an kişiyi ekleyelim. Mesela ben kendimi ekledim.
Şimdi dediniz ki bu kişiye bu kişiye ekle. Ama bunun ne olarak eklemek istiyorsunuz? Editör olarak mı, sadece dosyayı mı görsün ya da dosyaya yorum mu yapsın? Şu an editör olabilir ama bazen gizli belgeler, daha doğrusu e, düzenlemesini istemediğiniz kişilere sadece e, görmesine izin verebilirsiniz. Şu an editör olabilir ve beni e, beni bilgilendirmesin arkadaşlar. Beni bilgilendirirse e, e-mail kutum e-mail ile dolar. Şurayı seçili halden çıkartın. Tamam. Daha sonra mesela ekstra bilgi, eğer bir kişinin o dosyayı indirmesini istemiyorsanız gelirsiniz şu ayarlara. Şu dersiniz ki dos indirme ihtimalini ya da çıktı alma ihtimalini kaldır. Ya da editör bu şeyi, bu dosyayı başkasıyla paylaşamasın diyebilirsiniz. E, fakat şu an bir sorun yok. O yüzden eski haline döndürelim. Geldik, şu okla geri dönebiliriz. Şu an paylaşma işlemi birazdan yapılacak. Paylaş derseniz şu bana hiçbir link gelmez çünkü siz şunu seçili halden çıkardınız. Ee, diyor ki bu sizin organizasyonunuzun dışında, yani Sakarya Üniversitesi'nden değil. Yine de izin vermek istiyor, istiyor musunuz? Evet, verelim. Sizde muhtemelen bu çıkmayacaktır. Çünkü ben Sakarya nokta edu nokta tr e, e-mailimi kullanacaksınız e, siz benim. E, e, yine de paylaş dedik. Şimdi bu e, daha henüz link vermediniz. Tekrar paylaşa geldik. Şuradan dedik ki e, linki kopyala. Tamam. Şimdi ilgili yere e, şey yapabilirsiniz. Mesela şu örnek öğrenciye geldiğiniz şuraya kontrol V ile linki kopyalayabilirsiniz. Şu an linke tıkladığımda, ben linke tıkladığımda o e, ilgili yere beni e, götürür. Fakat burada benim dışımda hiç kimse bu linke bu linki göremez e, ya da sizden izin almak zorunda görebilmesi için ve e, benim dışımda hiç kimse şu şeyi de indiremez. E, çünkü siz e, o şekilde izin verdiniz bana, indir de, diye de izin verdiniz. E, bu şekilde bana dosyanızı gönderin lütfen. Benim dışımda hiç kimse e, o dosyaya erişemesin. E, tamam. E, grafikler Sabis'e nasıl yüklenir? Onunla da ilgili bir videomuz olacak. Şimdilik bu kadar.